Merhabalar, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Bugün çarpanlar ve katlar konusundan çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi dört sorusuyla devam edeceğim. Soruyu okuyalım. Her birinin kütlesi dört gram olan mavi ve her birinin kütlesi yirmi sekiz gram olan sarı bilyelerden oluşan yeterli sayıda bilyemiz vardır. Bu bilyelerin toplam kütlesi yedi yüz gramdan fazladır. İleride kullanacağız demek. Şimdi bilyeleri göstermiş, okumaya devam. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her bir A torbasında otuz altı gram. Zaten üstüne de yazmış. Her bir B torbasında ise altmış gram. Burada da yazmış. Olacak şekilde A ve B torbalarına yerleştiriliyor. A torbasındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşit olacak. E biz zaten ekok problemlerinde ne bekliyorduk? Muhakkak bir şeylerin eşit olmasını bekliyorduk. E kütleler eşitmiş. E çocuklar birinde otuz altı gram, birinde altmış gram varsa o zaman hadi gelin hemen ekok otuz altı ve altmış bulalım. İsterseniz kenara geleyim şöyle otuz altı, altmış yazayım. on ikiyi gördünüz. on iki, üç ve beş ortak kalmadı. O zaman beş ve üç. on iki ile beşi çarparsam altmış, altmışı da üç ile çarparsam yüz seksen. Demek ki bizim istediğimiz şey yüz seksen. Ama şurada bir not vardı. Toplam kütle yedi yüz gramdan fazlaydı. Şimdi çocuklar bakın siz buna yüz seksen, buna yüz seksen koyarsanız burası üç yüz altmış olur, işinize yaramaz. O zaman hadi bunun iki katına gidelim. İki katı olursa burası ne olur? üç yüz altmış. Burası ne olur? üç yüz altmış. E topladığında bak bu sefer nereye geldin? yedi yüz yirmi. Ha, o zaman demek ki yedi yüz gramı ne yaptın? Geçtin. Tamam, oldu bu iş. O zaman demek ki üç yüz altmış gram olmalı. E senin bunlardan bir tanesi otuz altı idi. O zaman hadi git hemen kenarda üç yüz altmışı otuz altıya böl. Demek ki sen buradan on tane torba alacaksın. Hemen üç yüz altmışı kenarda bir de altmışa böl. O zaman bunlardan da kaç torba alacaksın? altı torba da buradan alacaksın, unutma. Hadi şimdi gelin mavi ve sarı bilyeleri yerleştirelim ve bilye sayısının en az olacak şeklini düşünelim. Şimdi ben olsam buna hemen bir tane yirmi sekizli koyarım. Bir yirmi sekizli daha koydum ama elli altı oldu. Burası otuz altı idi, o zaman kalanları dört ile tamamlamalıyım. O zaman buna bir tane dört ekledim, otuz iki, bir tane daha dört ekledim. Ne oldu? otuz altı oldu. E kaç tane bilye kullandım? üç tane bilye kullandım bir torbada. E bende on torba vardı. O zaman on ile üçü çarparsam demek ki kaç bilye kullanmış oldum? otuz bilye kullanmış oldum. Peki öbürüne gittim. Bir tane yirmi sekiz. Bir yirmi sekiz daha kullanabilirim çünkü elli altı oldu. E üstüne bir tane daha eklersem onlar ne kadardı? Onlar da dörttü. O zaman bak burayı topladığımda yine beni nereye götürür? altmışa götürür. O zaman bunu oluşturmak için de üç bilye gerekir. E burada da altı torba vardı. O zaman altı ile neyi çarptım? üçü çarptım. altı ile üçü çarpınca kaç bilye geldi? on sekiz bilye geldi. O zaman bunları topladığımda toplam kaç bilye oldu? kırk sekiz bilye oldu. Demek ki aradığım cevap C seçeneğinde olmalıymış diye söyledim.